Geniş bir kabımızın içine önce yumurtamızı güzelce bir kıralım. İyice bir çırpıyoruz. İyice bir çırptıktan sonra bir su bardağı kadar toz şekerimizi ekliyoruz. Şekerle beraber karıştırma devam ediyoruz. Tekrardan içine vanilya ve kabartma tozumuzu ekliyoruz. Onunla beraber karıştırma devam ediyoruz. Tekrardan hemen içine yağımızı, bir su bardağı kadar sıvı yağımızı ya da zeytinyağımızı ekliyoruz. Yağla beraber karıştırma devam ettik. Yağla beraber iyice bir karıştırdıktan sonra tekrardan bir su bardağı kadar sütümüzü ekledik. Onu da iyice bir karıştırdık. Karıştırdıktan sonra bir su bardağı kadar irmiğimizi ekledik. Onu da güzelce bir karıştırdık. Ondan sonra unumuzu ekledik. Unla beraber çırpmaya devam ettik. Ondan sonra haşhaşları içine ilave ettik ve harcımızı güzelce bir şekilde bir karıştırdık. Harcımızı karıştırdıktan sonra tepsimizin altını hafif bir yağladık. Harcımızı tepsimize döktük. yüz seksen dereceyle bir buçuk saat boyunca pişmesi için fırına gönderdik. O fırında yavaş yavaş pişmeye başladı. Hemen revanimizi fırında piştikten sonra alıyoruz. Şerbetimizi döküyoruz. Şerbetini tamamıyla bir çekiyor. Çektikten sonra jölemizi üzerine ekledik. İstediğiniz şekillerde, ölçülerde kesip sunumuzu yapabilirsiniz. Şimdiden sizlere afiyet, bal, şeker olsun diyelim.